Arkadaşlar, WowApp uygulamasında oyunlardan ikinci defa nasıl kazanırsınız onu anlatacağım sizlere. Hemen oyunumuza giriyoruz, yükledik. Ben bundan daha önce kazanmıştım. İkinci defa kazanmak için ne yapacağız onu göstereceğim sizlere. Yeni kullanıcı olarak başladım oyuna. Hemen şuradan giriyoruz. Tıklayın.
My lord, our city's defenses have fallen. Morgana's Dark Legions are attacking the stronghold.
Evet, ayarlara tıklıyoruz. Ayarlara geldikten sonra buraya tıklıyoruz. Yeni oyuna başla. Buraya tıklayacaksınız. Evet. Onayla. Gördüğünüz gibi. Evet. Oyun sıfırlandı. Yeniden başlıyor. Artık ikinci defa oynayabilirsiniz ve kazanabilirsiniz. Bu kadar basit. Eğer görevler tekrar geldiyse buraya, mesela ikinci defa oynamak istiyorsanız bir, bir defa aldınız diyelim. İkinci defa tıklayarak yeniden başla seçeneğinden, indirdikten sonra yeniden başla seçeneğinden tekrar oynayabilirsiniz ve tekrar kazanabilirsiniz. Evet. Nereden istiyorsanız artık oyunları oradan indirip tekrar yeniden başla yapıp oradan oynayıp kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok basit bir uygulama. Üye yaparak, arkadaş davet ederek üyenin üyesinin üyesinden, hatta onların üyelerinden kazanıyoruz. Bol kazançlar.